Merhabalar arkadaşlar. Hepinize selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de gördüğünüz gibi iyi olmaya uğraşıyorum işte. Bugün bir gezmeye gidelim dedik eşimle. Bir kargomuz var, onu verecek. Bir işlerimiz var.
Merhabalar değerli izleyenlerimiz. Aksaray tarafına gideceğiz bugün de. Biraz işlerim var. Bir de Serpil'i de yanımda götüreyim dedim.
Beni de götürüyor bugün geç.
Bir de takipçimize şöyle bir ufak kargo hazırladık.
Takipçimize bir kargo göndereceğim.
Onu vereceğiz. Bir de başka işlerimiz var. Aksaray'a gideceğiz.
Evden çıkmadan size bir çekim yapalım istedim şöyle balkonda. Bugün yine temizlik yok arkadaşlar. Balkonda yapraklar inmeye başlamış. Ben süpürmedim. Bir kahvaltı yapıyor iki gündür. Bulaşığı yıkayıp kaçıyorum. Dün de öyle. Bugün de Aksaray'a gidelim dedi. Bugün de Aksaray'a bakalım, birlikte gezelim. Nerelerinde ne var.
Dün Serpil'in sonuçlarını aldım. Korkulacak bir durum yokmuş. Bazı değerleri yüksek çıkıyordu.
Düzelmiş herhalde şimdi.
O da normalleşmiş. Bir tane B vitamini eksikliği varmış. Onu da ilaç takviyesiyle ilaç vermişlerdi. Onu kullanıyor işte.
Sağ olsunlar, hep yorumlarda belirtmişler de D vitamini değil. D vitamini yazıyorlar. Güneşte kal yazıyorlar. Kim işte bazı takipçilerimiz de D vitamini değil B12'ye şey yani ilaç da kullanma diyor.
B vitamini ayrı, D ayrı. B vitamini eksikliği varmış bunda da. Bir takviye ilaç kullanıyor.
Bunların dediklerini tutmaya çalışacağım. İlaç kullanma diyor. Bir günde bir avuç fındık ye. Normalleşin diyorlar. Bilmiyorum artık ben.
Ya normal gıdalarda zaten bu vitaminler var. Normalde var. İşte vücut bazılarını alıyor, almıyor ya da hepsini sevenler var, sevmeyenler var. O yüzden vücut bazen alamayabiliyor.
Bugün de bize bir değişiklik olsun. Ben yıllardır evde duruyorum. Bayağıdır Aksaray'a gitmiyorum arkadaşlar. En son bir hastaneye gitmiştim değil mi?
Git bakalım Aksaray'a git bakalım.
Aksaray'a gittiğimden değil aslında da. Neyse bir öyle bir turlayalım diye. Aksaray beni çok yoruyor. Hele de hastane işi oldu mu kötü oluyor. Da hastane yok bugün. Onun için gidiyorum. Orada da çekmeye çalışırım size güzel yerlerde. Neyse fazla fazla şey gitmeyelim. Orada çekelim size.
Şimdilik hoşça kalın.
Görüşürüz. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Biz Aksaray'dayız şu anda. Gördüğünüz gibi biraz kalabalık. Size çekime devam edelim istedik. Eşimle beraber bir yerlere dolaştık işte.
Merhabalar değerli izleyenlerimiz. Şu anda Kurşunlu Camii'nin önündeyiz biz. Şöyle bir çekeyim. Kurşunlu Camii.
Karşıya geçelim. Şurada.
Şöyle bir çekelim istedik.
Hemen geliyor mu?
İşlerimizi hallettik.
Bayağı bir kalabalık şu arabalardan şeyi, olayı.
Şurası valilik binası. Tarihi bir bina zaten.
Karşı tarafa geçelim haydi.
Şöyle Kurşunlu Camii'nin etrafında bir döndüm.
Geç geç geç.
Gel.
Şu taraftan geçelim istersen. Şurada şey var ya, Aksaray'ın bir şeysi.
Yazın olduğu yer mi diyorsun?
Hı?
Yazın olduğu yer.
Şurada bak nasıl güzel. Saat çizsi.
Saat Kulesi.
Çiçeklere bak nasıl iyi ekmişler Allah'ım. Arkadaşlar gül ekmişler buraya. Valilik binası Aksaray'ın burası. Alışveriş merkezi var işte. AC herhalde. Buradaki. Aksaray'ın özel şeysi. Ablem yazısı.
Hatıra fotoğrafı çekmek için buralarda şey yapmışlar işte Aksaray'a.
Ben resim çekindim arkadaşlar önceden burada.
Aile resmimiz var bizim böyle.
Zaten o şeydeki herhalde resmimiz de o. Aksaray'ımızın.
Messenger'daki mi?
Aha, Aksaray'ın güzel bir şeysi, yeri bura. Bugün bayağı bir dolaştık, ayaklarım ağrıdı.
Yoruldu bayağı Serpil.
Bir beraber eşimle baş başa bir yemek yedik arkadaşlar. Eşim çekim yapmadı orada.
Yemek yerken çekim yapmayı sevmiyorum ben.
Bir de orada kalabalıktı. İster istemezler diye düşündük. Değil mi? Orada insanlar yemek yiyorlardı. Orayı gösteremedik, kusura bakmayın. Geçen tek gelmişti. Eşime bayağı bir soran takipçilerimiz oldu sağ olsun.
Serpil'i niye getirmedin demişler o zamanlar. Demişler yorumlarda falan. O zaman benim kendime ait işlerim vardı. Bunu arada arkamda gezdirmek istemedim. Yorulur.
Bugün de beraber, beraber işlerimiz var.
Yorulur, boşa yorulur diye. Bugün de rahat işlerimiz vardı. Bir gezelim dedik.
Gerçekten de öyle.
Furkan gelmek istedi. Dersleri varmış. Televizyondan, internetten onlara girecek. Şimdi
Çocuk da gelmek istediydi de.
burada da girme durumu olmaz diye gelmedi tekrarda.
Şöyle heykel var, Atatürk heykeli.
15 Temmuz Milli İrade Meydanı burası. Aksaray'ın valilik binasının falan olduğu yerler.
Dolaşa dolaşa gidiyor işte.
Kapalı çarşıya girelim mi? Geze geze gidelim.
Girelim.
Aksaray Kapalı Çarşısı'na bir takipçilerimizle birlikte girelim bakalım.
Benim şuradaki telefoncuda bir işim var ama biraz sonra geleyim. Telefonumun dış kılıf ekranı çatladı da onu değiştireceğim.
Aksaray güzel, gezilecek yer ama ben geldim çok yoruluyorum. Değerli takipçilerimiz.
Sen de her bir şeyden yoruluyorsun Serpil. Sağlık ocağına gidiyorum yoruluyorsun.
Yoruluyorum ya.
Aksaray'a geliyorsun yoruluyorsun.
Ben de demek ki o şey vitamin eksikliği şey yapmıyor, eksikliği. Kuşları mı çekiyor?
Kuşları bir çekeyim dedim ya burada.
Nasıl inmişler? Yem atıyorlar herhalde orada.
Yem atıyorlar, ona iniyorlar.
Ona iniyorlar. Ha, ekmek kırıntıları dalın dibine baksana. Ona iniyorlar.
Eline geçen şeyleri doğramışlar. Ekmek parçaları.
Valilik binasına da iyice yaklaştık. Yakından.
Kapalı çarşıya geçelim mi?
Geçelim. Evet arkadaşlar. Burada sarraflarımız var. Şöyle bir göster. Sarrafları orada.
Herkesi, insanların olduğu topluluğu genelde çok çekmiyorum. Belki gönlü olur olmaz düşüncesinden arkadaşlar kusura bakmayın.
Arkadaşlar ben buraya geldim şöyle bir koltuk kalıyor ama ancak camından bakarak yetiniyorum. <laughs>
Sarrafların olduğu yerde mi?
Altınları gördün mü? Bak hele. Ama camından yetiniyorum. Hani şeyin Kemal Sunal'ın ekmek batırdığı gibi. Ben de camından bakıyorum altınlara. Gençliğimde de takmadım bir altın. İşte zaten şimdi de hiç alamıyorum arkadaşlar.
Nasip olursa ileride alırız ya. Bir gün zengin olursam alırım zaten.
O zaman ben yaşlanırım, ne yapacağım? O bileziğe bak hele.
O zaman da canın istemez değil mi?
Şuna bak.
Yukarıda bak hele. Arkadaşlar her işte gözüm var da o zamana da yaş geçer. Zaten alana kadar şu koyda alın bana anca. <laughs> Gençlik gidiyor o zamana. Burası işte kapalı çarşı. Hep sarraf var.
Biraz şöyle geçelim.
Sen bazen de beni göster, oraları gösterme. Sen de gideyim sen. Furkan olsa beni çeke çeke gider. Gitti mi?
Yok.
Arkadaşlar. Ben geze geze yoruldum. Bura parkın kenarında bir yer buldum. Parka oturacaktım. Hep sulamışlar herhalde. Oturmasınlar diye.
Sulamışlar, kenarda oturaklar vardı, kaldırmışlar tabii pandemi virüs dolayısıyla oturak muturak kalmamış
Herkes bir arada oturmasın diye mi yaptılar?
herhalde. Serpil de şöyle duvarın kenarında bir yerde bir nefes alayım dedi.
Ben bir su aldım.
Biraz dolaştık şöyle bir.
Susadım. Sıcak. Daha halinde sabah ve akşam soğuk oluyor. Şimdi sıcak.
Yedik içtik, gideceğiz şimdi köye doğru. Serpil yorgunluk gideriyor. Bir dinlenelim dedik. Bir yerlere de oturup yiyip içmekten de biraz şey diyoruz. Bir sefer karnımızı doyurduk işte.
Orada çekim yapamadık <laughs> ya.
Orada da çekim yapmadık. Serpil yapalım mı dedi. Yok dedim ben de.
Gerek görmedi arkadaşlar. Gerek görmediği için de çekim yapmadık. Böyle parkta iyiymiş, serinmiş. Ben yorgunluğumu gidereyim burada. Furkan evde telefon açıp duruyor, bekliyor. Köye gitmek üzere yola çıkacak birazdan. Ama bir nefes alalım. Siz nasılsınız, ne yaptınız bu arada? Ben her gün evdeydim. Bugün işte biraz gezdim. Bu da iyi değilmiş gezmede. Ayaklarım ağrıdı.
Bu da çabuk yoruluyor zaten gezmeden. Her şeyden şikayetçi.
Ayakkabı da ayağımı vurdu herhalde, ağrıyor.
Serpil her şeyden şikayetçi zaten. Gezmeden şikayetçi, evde durmadan şikayetçi. Ne bileyim aklına ne gelirse hep şikayetçi işte.
He, şikayetçi. Sadece yoruldum dedim. Şikayetçi olur mu? İyiymiş gezmesi. Yalan, onun lafına bakma arkadaşlar.
İyi mi?
<laughs>
<laughs> Yarın bir daha gezelim mi?
Her zaman değil de böyle arada sırada değişiklik oluyor.
Ufak tefek bir işimiz olunca işte geliyoruz.
Hani moralin değişiyor. Bir iyice evde dura dura bir değişik oluyor. Burası değişik. Şu da iyi kokuyor burada. Ya bundan geliyor koku ya şundan. İyi.
Çam mı?
Çam ağacından mı geliyor ki? İyi bir koku geliyor. Şu karşıdaki ne?
Çamın kokusu.
Çiçek mi ne yok?
Çamın kokusu ayrı bu.
O da iyi.
Alış gibi bir şey bu da işte. Ulu Cami'nin olduğu yer burası da. Değerli izleyenlerimiz. Önünde bir park var. Yeşil alan. O bölge.
Alışveriş merkezine de çekemedik arkadaşlar. Girdik de orada müzik ne çalıyor.
Alışveriş merkezine de
O yüzden çekim yapamadık değil mi?
müzik vardı orada, çekmedik. Bir de adama söylemedik.
He, adama söylesek belki keserdi de söylemedik.
Müziği durdur falan da demedik yani.
Benim maskeyi sormam. Burada bak maske. Su içmek için buraya indirdim.
Niye masken yok diyorlar değil mi Serpil sana?
Maskem var.
Seni eleştiriyorlar.
Kulaklarımı da asılıyor, kulaklarım ağrıyor.
O zaman bir an önce eve git, maskeni de at, rahat, rahatça dur.
Sürekli taksak ne olacak? Takanlara sabır versin vallahi sağlık çalışanlarla iyi.
Mecbur, mecbur.
Herhalde alışmadığımız için kulağımı öne doğru çekeledi geldi sanki.
Ensesinden takıyorlar şimdi, yeni bir şey çıktı.
Öyle mi takıyorlar?
Hı hı. Kulakta rahatsızlık veriyor diye enseden naylon bir şey var, ondan ensesinden.
Koca kulaklar öne doğru sündür.
<laughs>
<laughs> Koca kulaklar antenler şey etti, ağrıdı arkadaşlar. <laughs> Ben de su içmek için açtım. Hadi maskenin nerede maskesi gittin demem bana. Aslında bayağı bir kalabalıklaşmış bu arada.
İşte böyle. Aksaray'da virüs de azalmış. Birkaç arkadaşlara sordum da Aksaray'da virüs durumu çok şükür iyi diyorlar.
Öyle diyorlar. Yok diyorlar.
Durumlar çok iyi diyorlar. Bizim köyümüzde de iyi durumlar.
Bizim köyde temizlenmiş.
Temiz, iyi. İnşallah Türkiye'de ve tüm dünyada temizlenir.
İnşallah.
Herkes işine gücüne rahatça yapmak istediği şeyleri yapar.
Hasta olanlara da Rabbim şifasını versin hepsine.
İnşallah.
Buradan dualarımız onlarla zaten. İllahi inşallah iyileşip yani ailelerinin içine kavuşurlar. Biz de bu ortamda bir gezelim dedik de değişiklik oldu ya. Maskemizi taktık gezdik işte. Eşimin dediği gibi işlerimiz vardı. Kargoyu gönderdik. Kargo hazırlamıştım ben birkaç.
Vereceğimiz bir kargo vardı. Onu verdik. Biraz da kendime ait işlerim vardı. Serpil de yanımda öyle. Bugün taktım yanıma.
Sizin gibi seven takipçilerimiz oldukça sırtımız yere gelmez arkadaşlar. Sizin gibi sevenlerimizin arasında birine gönderdim ben kargoyu. İnşallah yerine hayırlısıyla ulaşır.
İnşallah.
Kırılıp dökülmeden.
Sağ olun, Allah razı olsun hepinizden. Bizleri her zaman için destekliyorsunuz. Bu arada yine yoğunluk var bizde. Bugün de gezdim. Yorumlara da karşılık veremiyorum. Ne kadar diyorsunuz herhalde. Bunlar yorumlara da karşılık vermiyor diye. Geçen Özlem'e yardım ettim. O gün öyle geçti. Dün annemlerdeydim. Furkan atıyor videoyu. Yorumlara bakamadım. Öyle geçti. Al bugün Aksaray'da geçti günüm. İnşallah bundan sonra evde durduğumuz sürece de vermeye çalışırız. Kusura bakmayın tekrardan. Öyle ayaklarım dinlensin de.
Birazdan gidelim değil mi?
Gidelim gayrı da otobüsten kalmaz koya minibüs.
Alacağın başka bir şeyler ne varsa bir daha dolaşalım.
Valla ben bir havlu peçeteye bakacağım. Hani büyük şeyler oluyor ya indirimde falan, onlara bakayım da. O da köşede arabaların olduğu yerlere bakalım. Buralardan kim taşıyacak?
Tamam, oraya bakalım bir de.
Çarşı merkezinden götürmesi zor oluyor arkadaşlar. Bizi söylediğim gibi bizim arabamız ne yok. Köyde olsa neyse bir şey alın eline giden de. Burada da dolmuşların kalktığı yerden alışveriş yapabiliriz. Ben bir pazar arabasına bakacağım kendime. Sen bir yere gitsen ben ne getireyim? Şu iki bir şeyler alsam getiremiyorum. Köyde pazarımız çok uzak. Uzak olduğu için de sen neyim olduğun için bisikletine getiriyorsun da ben getiremem. Sen de gideceğim diyorum. Gidersen kabul ederlerse benim eşyalarım gelmez. Gidelim mi?
Hı hı.
Neyse arkadaşlar kusura bakmayın, gidelim diye eşim işaret diyor. <laughs>
Gidelim gayrı ya. Dinlendiysen gidelim.
Aksaray'dan bugünlük bu kadar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.
Görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Her zaman istiyorum sizden. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Yavaş yavaş Serpil'in aboneleri de bayağı artıyor. Gıdım gıdım da olsa artıyor. Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Hoşça kalın. Esen kalın.